Genel izleyici için uygundur.
C N N Türk ekranlarından hepinize merhaba. Eğitimle ilgili merak edilenlerin konuşulduğu tercih zamanına hoş geldiniz. Bugün başkent Ankara'ya uzanacağız ve bugünkü konuğum Yüksek İhtisas Üniversitesi Rektörü çok kıymetli Profesör Doktor Mustafa Paç. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Selam, sevgiler.
Değerli hocam, değerli hocam pandemi sürecinde eğitim de aslında ciddi bir mücadele verdi. Eğitimciler için de aslında bir sınavdı. Bu süreci siz nasıl atlattınız ve önümüzdeki dönemler için de hazırlığınız neler? Bunlardan bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Efendim, pandemi süreci e, ülkemizin değil, dünyanın e, yüz on yıllardır, yüz yıllardır karşılaşmadığı bir e, sorunu e, ortaya çıkardı. E, bu izolasyon döneminde e, üniversiteler olarak bizler de Mart ayından itibaren online eğitime geçtik. E, ve bizim için verilen önemli bir e, sınav olarak tüm öğrencilerimizin bütün eğitim gereksinimlerini online karşılamaya çalıştık ve bunda da başarılı olduk. Ee, öğrencilerimizin mezun olacaklar mezun oldular. Ee, bir üst sınıfa geçenler geçti. Ee, yeni dönemde de YÖK'ün bize verdiği yüzde kırk online eğitim yapma izni çerçevesinde riski en aza indirecek biçimde e, Aralık yahut Ocak ayına kadar online eğitimlerimizi sürdürmeyi, e, akabinde pratik uygulamalarımızı yapıp sınavlarımızı yapmayı ve ikinci döneme, bahar dönemine sağlıkla öğrencilerimizi ulaştırmayı düşünüyoruz.
Hocam siz de doktorsunuz. Buradan bütün sağlık çalışanlarımıza minnetlerimizi sunalım. Kısaca kendinizden de bahseder misiniz?
Efendim, ben kalp damar cerrahıyım. Ankara Üniversitesi'nde eğitimimi ve ihtisasımı yaptım. Daha sonra ülkemizin güzide yeri Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'nde kalp merkezi kurdum. Daha sonra Malatya İnönü Üniversitesi'ne geçerek orada dekanlık yapıp Turgut Özal Tıp Merkezi'nin kurulmasına katıldım. DeBakey ile yurt dışında Kalp Cerrahi Merkezi'nin oluşturulmasında kendi ekibimle beraber çalışmalarda bulundum. Akabinde de Ankara Türkiye Yüksek İhtisas Hastanesi'ne döndüm. Orada kalp cerrahisi çalışmalarımı, eğitimimi, asistan yetiştirme hizmetimi sürdürdüm ve orada on beş yıl başhekimlik yaptım. Bu süreçte de Yüksek İhtisas Hastanesi Türkiye'nin iki bine yakın yan dal uzmanı yetiştirmiş çok kıymetli hastanelerinden biridir. Bir eğitim hastanesidir ve bin dokuz yüz altmış dört yılından beri Türkiye'de öncülük etmiş bir hastanedir. E, rahmetli e, hocamızın da katkılarıyla kurulmuş vakfımızın da üniversiteye dönüştürülmesi e, bizim için bir amaçtı. E, çok şükür onu üniversiteye dönüştürdük. iki bin on üç yılında üniversitemiz kuruldu e, ve Türkiye Yüksek İhtisas Hastanesi Vakfı'nın üniversitesi olarak da bugün internlerimizi e, son sınıfa geçirmiş e, vaziyette başarıyla sürdürüyoruz hizmetimizi.
Hocam genç bir üniversitesiniz ama akademik kadro tecrübeli diyebilir miyiz o zaman?
Evet, gerçekten Yüksek İhtisas Hastanesi'nin e, normları ve prensipleriyle e, çok kuvvetli bir akademik kadroya sahibiz.
Okuldan da bahsedebilir miyiz hocam biraz? Fakülte ve bölümler, diğer programlar.
Biz aslında e, hastanemiz bir öncü hastaneydi, üniversitemizde bir öncü üniversite oldu. Türkiye'de e, sağlık bilimleri alanında e, kurulmuş ilk üniversitelerdeniz. E, biz Tıp Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Spor Bilimleri Fakültesi, e, Sağlık Meslek Yüksekokulu, Meslek Yüksekokulu ve Yabancı Diller Yüksekokulu'ndan oluşan bir e, yapıya sahibiz. E, bu çerçevede bin iki yüz kırk dokuz öğrencimiz var. E, Tıp Fakültesi öğrencilerimiz altıncı sınıfa geçtiler, yani intern oldular. E, Sağlık Bilimleri Fakültemizde e, aktif dört bölümümüz var. E, bunlar beslenme ve diyetetik bölümü, fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü, hemşirelik bölümü ve sağlık yönetimi bölümü. Bu bölümlerimizden iki tanesinde beslenme ve diyet ve fizyoterapi bölümünde bu sene mezun verdik. Biz yalnız törenlerini yapamadık. Onu e, evet pandemi dolayısıyla e, maalesef.
Pandemi dolayısıyla maalesef.
E, meslek yüksekokullarımızın e, on tane bölümü var. E, bunlardan önemli olanları e, ameliyathane hizmetleri, optisyenlik e, gibi sayabileceğimiz bilgisayar, e, eczane hizmetleri. E, bunlardan da dört tanesinde mezun verdik. E, öbürlerinde de e, öğrencilerimiz eğitime devam ediyorlar.
Hayırlı olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Ee, toplam öğrenci sayınızı merak ediyorum. Bir de bu seneki kontenjanı da.
bin iki yüz kırk dokuz öğrencimiz var. Bu sene de yedi yüz elli kontenjanımız var. Ee, inşallah ona e, kıymetli öğrencilerimizi bekliyoruz.
Hocam eğitim dilinizden de bahseder misin? Yani sizce tıp İngilizce mi yoksa e, Türkçe mi? Öyle sorayım.
Evet, biz e, prensip olarak e, Türkçe eğitimden yana e, bir üniversiteyiz. E, bütün bölümlerimizde e, Türkçe eğitimimiz var. Yalnız tıbbi İngilizce eğitimi bütün bölümlerimizin ayrılmaz bir parçası. Yani öğrencilerimiz mezun olduklarında çok rahat Literatür takip edebilecek ve konuşabilecek İngilizce düzeyine kavuşuyorlar. Ancak tabii biz bir de uluslararası üniversiteyiz. Ee, geçen yıl otuz öğrenci aldık tıbba. Onu da sürdüreceğiz. Ee, yabancı öğrencilerin, evet yabancı öğrencilerin e, İngilizce öğren e, tıp olma talepleri nedeniyle İngilizce tıp da açmayı düşünüyoruz.
Bu da öğrencilere çok büyük katkı sağlıyor aslında. Hocam bu da e, çok kültürlü ortamda okumak da aslında öğrenci e, büyük katkılar sağlıyor.
Tabii, gayet tabii. Evet, bizim de e, on iki ülkeden öğrencimiz var şimdi. E, bunu da arttıracağız bu dönemde.
Burs imkanlarına da değinebilir miyiz hocam?
Tabii efendim. E, bizim total olarak bakacak olursak e, tam burslu e, öğrenci sayımız yüzde on beşi oluşturuyor. E, bunun dışında yüzde elli ve yüzde yirmi beş burslarımız var. Bunlar Ö S Y M kılavuzunda e, yer alan burslar. E, onun dışındaki e, burslarımız e, total olarak düşünürsek yüzde yirmi beş öğrencimiz burslu okuyor bizim yani. Ama e, tam burslu neredeyse kıyaslandığında. Ama onun dışında e, başarı bursumuz var. E, sınavda e, ilk yüze giren öğrenciler için e, iki bin liradan, e, efendim beş yüze giren ve bine giren öğrenciler için e, ayrı derecelendirmede burslarımız var. E, yıl akademik başarı burslarımız var. E, efendim sportif başarı burslarımız var. E, kardeş desteklerimiz var. E, engelli e, yahut e, sosyal e, destek gerekenlere e, yakın burslarımız var. E, burs çeşitliliklerimiz e, epey yaygın.
Araştırma ve uygulama merkezlerinizden ve yürüttüğünüz çalışmalardan da bahsedebilir miyiz hocam?
Hay hay. E, biz tabii Sağlık Bilimleri Üniversitesi'yiz. E, bu nedenle e, en önemli afilyasyon yaptığımız kurumlar e, araştırma hastaneleri. E, biz e, protokollerle ve afilyasyon e, protokolleriyle bunu e, yürütüyoruz. E, Ankara'nın beş önemli e, hastanesiyle işbirliği ve afilyasyonumuz var. Onun dışında yirmiden yirminin üstünde kendi araştırma laboratuvarımız e, bulunuyor. Temel bilimlerde e, özellikle olmak üzere e, yaygın araştırma ağımız var.
Hocam peki sağlık sektörü nereye gidiyor diyebilir miyiz? Yani hem derslerin içerikleri değişiyor hem ara eleman kavramları çıkıyor. Bundan da biraz bahsedebilir misiniz bir sağlıkçı olarak?
Evet, sağlık sektörü dünyanın en dinamik sektörü. E, bilimsel olarak da neredeyse e, insan bilimleri alanının da yarısını kapsayan bir e, sektör ve dünyanın en hızlı değişen sektörü. Şöyle de örnek verecek olursak, örneğin uzay teknolojisi bile sağlık amaçlı kullanılıyor. Yani NASA'nın e, önemli araştırma merkezi olarak e, yaptığı işlerden birisi de sağlık araştırmaları yapmak. Bizde de e, çok şükür bu konuda e, Aselsan çok e, büyük görev üstlendi.
E, ülkemizin yerli ve milli e, adımlarının oluşmasında e, özellikle bu pandemi sürecinin de getirdiği stimülasyonla, e, uyarıyla çok büyük bir üretim kapasitesine doğru hızla yol alıyoruz biz. E, bu Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının oluşmasında sağlık turizmini de eklediğimiz takdirde e, çok büyük katkılar sağlayacak e, diye düşünüyoruz.
Kesinlikle.
iki bin yirmi üç planında e, örneğin e, yirmi milyar dolarlara yükselecek böyle bir katkı e, düşünülüyordu. E, İnşallah sağlık turizmi, geriatri turizmi ki bunlar bizim e, üniversitemizin de yola çıkmadaki temel amaçlarından e, sağlık turizmi, yaşlı turizmi ve sağlık teknokent e, kurma çerçevesinde e, ümit ediyorum dış ticaret açığımızı büyük ölçüde kapatan faktörlerden birisi olacak.
Hocam ben okulunuzun hedeflerini de merak ediyorum. Yani şunu diyebiliyor musunuz? Ben, benden mezun olan öğrenci şu donanıma, şu değerlere sahip olacak ve e, bu şekilde ilerleyeceğiz dediğiniz hedeflerinizi de öğrenebilir miyiz?
Tabii. Şimdi e, özellikle hekim ve sağlık personeli yetiştirmenin temel amacı biliyorsunuz e, insan hayatını kurtarmak. E, bizde bir deyim var biliyorsunuz.
Kesinlikle.
E, bir kişiyi kurtaran, yaşatan dünyayı yaşatmış sayılır yani. E, bu çerçevede özellikle disiplin ve ahlaki norm açısından e, dünyada saygın yere ulaşmış hekimler ve sağlık personeli yetiştirmeyi amaçlıyoruz biz. Çağdaş donanıma sahip, bilimsel verileri en iyi algılayabilen ve uygulayabilen e, ve onu tanıtabilen bir e, çapa ulaşmış öğrenciler ve mezunlar yetiştirmeyi biz e, amaçlıyoruz. Bu ülkemizin tanıtımında e, dünyadaki vizyonunda da en önemli şey olacak. Ki bunun göstergelerini pandemi sınavı e, Türkiye için bütün dünyada çok güzel bir açılım sağladı ve kabul edilebilirlik oranımızı da çok yükseltti. Biz bununla gurur duyuyoruz. Hedefimiz bunun sürdürülmesi, örnek sağlık personeli e, sunumuna büyük katkı sağlamak.
Kampüs imkanlarından da bahsedebilir miyiz hocam? Hem e, içerik açısından, donanım açısından laboratuvarları da değerlendirebiliriz. Hem de öğrencilerin sosyalleşebileceği alanlar mevcut mu? E, ulaşım da kolaylıkla sağlanabiliyor mu?
Gayet tabii. Biz e, şehir üniversitesiyiz e, bu anlamda. Tabii sağlık bölümlerinin ana e, gelişim merkezleri şehirler. Yani sizin e, kampüsünüz şehir dışında olabilir, çok rahat olanakları olabilir. E, ama hastanenizin e, ve özellikle tıp fakültenizin uygulama yerinin şehirde olması lazım. Yani bir anlamda hastanın kolay ulaşabileceği yerde olması lazım. Biz de o planlama çerçevesinde Ankara'nın en merkezi yerinde E, ulaşımın temelini oluşturan, e, hastaların kolay ulaşabileceği hastanelerin e, çevresinde bir e, dona, e, yerleşime sahibiz şimdi. Ama e, tabii öğrencilerin ihtiyaçlarını sosyal, spor, e, yeşillik e, ve e, güvenlik ihtiyaçlarını giderme amacıyla da kampüs organizasyonu e, yapıyoruz. Ama şimdiki bulunduk, e, bulunduğumuz ana mevki Balgat'ta, Ankara'nın merkezinde. Bir de yüksek okullarımızın e, Bağlum'da bir yerleşkesi var. Orası çok daha e, sportif alana e, olanak veren e, yaylamız bizim Ankara'nın yaylası. E, ama ikinci bir e, sportif kampüsümüzü de oluşturmak üzereyiz.
Hocam süremiz çok azaldı ama ben sizden sağlık sektörünü tercih edecek öğrenciler için ufak bir tavsiye istiyorum.
Evet. Ben ona kendi örneğimi vererek e, söylüyorum. Ben e, sağlıkçı, hekim olduğum ve öğretmen olduğum için çok mutluyum. Bana kalırsa dünyanın e, en güzel iki mesleğini kendimde birleştirdiğim için e, çok mutluyum. E, sağlık, eğer insanlar fedakarlık ve idealizm boyutunda bir hizmeti düşünülüyorlar, düşünüyorlarsa çokça tercih edecekleri bir bölümdür.
İnsan sevmeliler değil mi?
Evet, insan sevgisi, e, insana yardım, katkıda bulunma ve onun mutluluğunu duyma açısından bizim geleneklerimize de göre insanların en iyisi insanlara yararlı olandır felsefesinden hareketle e, ben sağlıkçı olmanın çok büyük bir haz ve tercih nedeni olduğu kanaatindeyim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sizi ağırlamak bizim için çok büyük bir onurdu.
Ben de teşekkür ederim.
Kıymetli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız.
Sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim. Gençlerimize başarılar, iyi tercihler dilerim.
Tercih zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.